Menapoz çayı. Şu menapoz çayını çok merak. Ne iyi geliyor menapoz çayı hocam?
Şimdi menopozda tabii semptomlar, özellikle vazomotor semptomlar denen bu ter basması e, falan gibi o tip o, onlara bitkiler e, bayağı etkili oluyor.
Evet. Geçiriyor mu hocam ter basımı? Faydası var diyorsunuz.
E, bayağı etkili oluyor.
Evet.
En çok etkili olduğu alan zaten o.
Anladım.
E, ancak orada tabii e, baş e, rol için söylediğim bitkiyi de bulamamışlar. Üç kırmızı yoncayı bulamamışlar.
Öyle mi?
Kırmızı yonca orada önemli.
Ha. Hocam burada yazmıyor. Civan perçemi.
Üç gül, üç gül.
Üç gül yoncası.
Üç gül, evet, kırmızı yonca, üç gül yoncası.
Ha. Civan perçemimiz var mı?
Bu, bunda da yalnız beyaz olanının kullanılması lazım.
Peki.
Bu Achillea biberstein'i muhtemelen.
Hmm.
Hani beyazdır esas gerçek civan perçemi.
Ver hayatım onu. Bir
Şunu.
Hı hı.
şuraya bir
Evet,
Hı hı.
şey versen.
ben elimde zaten geldim onunla.
Hı hı.
Şimdi e, menapoz sıkıntısı yaşayan tüm hanımlar için
Sözü de bölmek istemedim.
Hı hı.
Şuraya alalım.
e, bir çay demleyeceğiz burada.
Alayım ben onu, alayım.
Hocam şimdi bu ne hayatım?
Şurada.
O bitti. Bir tane daha
Ha bu bitti. Bunu alıyoruz.
O bitti, o bitti.
yeni alalım.
Şu yenisi zaten.
Hı hı.
Evet.
Evet. Hı hı.
Şimdi civan perçemi şu muydu hocam?
Evet. Şimdi civan perçeminin beyaz çiçeklisi e, gerekiyor bunun için.
Tamam. Evet. Bu, be, bu doğru değil mi?
Ondan almak gerekiyor. Bu doğru değil, bu sarı çiçekli.
Öyle mi? Ay niye hep yanlışlar alındı ayol bugün?
E, maalesef bu gerçeğimizi de göstermesi bakımından önemli. O yüzden ben hep poşet çayları
Ha. Anladım.
Demek ki satılırken de bu şekilde
öneriyorum ya.
Anladım.
kötü satılıyor.
Evet, evet.
Yani insanları kandırarak satıyorlar.
E, kandırma mı kendileri mi bilmiyor, onu bilemeyeceğim yani o şeyleri.
Anladım. Tamam.
Hmm.
Peki.
Onun dışında şimdi tabii insanın
Hocam şu üç gül yoncası yok dediniz ya burada.
yok, onu koymak gerekiyordu.
Peki onun muadili, ay bir tane gül çiçeği koysak.
Gül zaten koyacağız. Gül çünkü gül yapraklı çiçekleri yatıştırıcıdır.
<laughs> Koyalım
Birkaç tane
Ay ben
oradan o zaman birkaç tane.
koyabilirsiniz.
gülü sevdim.
Hı hı.